Kanka başla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mavi Kral. Yanında kim var?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben de Tekno.
Zıkkım. Neyse. Bugün Tekno ile birlikte sizlerden gelen soruları cevaplayacağız.
Evet, gel lan.
Evet. İlk sorumuz, çok iyisiniz. İkimizi de mi? What the? İkimize de hayranım, yeni video ne zaman gelir?
Gelmiyor.
Evet arkadaşlar, yeni video gelmiş 14 Ağustos 2025'te.
Gelmiyor çünkü gidemiyor ayak.
Kanka. Arkadaşlar, yarın da video gelecek. Yarın da video gelecek.
<laughs>
Yarın da.
Yarın.
Kanka, Allah senin belanı vermesin video. Neyse. Videonuz güzel. Devamı gelecek mi?
Gelmiyor.
Evet, gelmiyor kesinlikle yani. Kesinlikle. Neyse, sizi çok seviyoruz ayrıca. Başka oyunlar videosu gelecek mi?
Kanka.
Arkadaşlar, gelecek mi bilmiyoruz daha. Bir oyun bulamadık.
Tutamam.
Kanka, kulağını sağır ettiysem özür dilerim. Neyse, nasıl video çekiyorsunuz?
Özür dilerim.
Çok iyi ikilisiniz. Siz seviliyorsunuz. Nasıl video çekiyoruz arkadaşlar? OBS kullanıyorum. Ya bilgisayardan çekmek istiyorsanız. OBS.
Bir de Eracör'den alıyoruz. Eracör'den şey yüklüyoruz.
Kanka, ben bilgisayardan bahsediyorum.
He, telefondan da baktık kanka.
Oğlum, telefondan ekran kaydedici yazarsan direkt çıkıyor ya.
Doğru.
E tamam. Neyse arkadaşlar, OBS Studio derseniz burada Yandex var. Ve buradan OBS'nin şeyi çıkıyor. Buradan yükleyip kuruyorsunuz. Sonra bizim gibi şey yapmak istiyorsanız CapCut'u kullanabilirsiniz. Sizin Roblox videonuz az var. Roblox videosu çekmelisiniz yazmışsın da bu soru değil ki. Hayat şaşırtır zaten.
Yani çekebilir misiniz?
Çekmelisiniz yazıyor kanka, çekebilirsiniz değil. Ay burası
He, çekmeli.
Buradan YouTube'a girer. <laughs>
Çekeceğiz, tamam, onu da cevaplayalım. Çekeceğiz yani, evet çekeceğiz.
Çekeceğiz. Sizin yüzünüzü merak ediyorum. Etme.
Sigma boy. Sizin yüzünüzü merak ediyorum.
O sırada.
Challenge gelecek mi? Gelecek. Hatta
Kanka bu arada yarın canlı yayın vardır yazdık. Gelmedi hala.
evet, çünkü yapamadık. Ben buraya bile yazmış. Yarın canlı yayın var diye. Bana beğenmiş. Arkadaşlar challenge gelecek. Hatta yarın gece 4'te biz challenge çekeceğiz. Çünkü Tekno yarın gelecek yanıma.
Hayır gelemeyeceğim.
Yalan söylüyor, gelecek aslında. Onunla futbol challenge yapacağız.
Hatta yanında ızgara. Şaka şaka.
Tamam. Nedir?
Aklıma bir şey gelmeyince ben.
<laughs> Challenge gelecek futbol 2025'te. Öyle challenge yapacağız. Sevgili misiniz? Mavi Kral sanki bir kız YouTuber'ı.
YouTuber'ım.
<laughs> YouTuber'ı sesine benziyor. Mavi Kral sanki bir kız gibi Tekno'da o bahsettiğim YouTuber'ı.
YouTuber'ım.
Bir arkadaşı var, onun sesine benziyor. Siz onlar olabilir misiniz? Arkadaşlar insan insanın sesine benzermiş.
<laughs>
<laughs> O söz öyle değildi. Arkadaşlar insan insana benzer.
Kesinlikle kankam değil ya.
İnsan insana benzer.
Kesinlikle o kanalın sahibi değil.
İnsan insana benzer arkadaşlar. Yani sesimiz benziyor olabilir. Doğru değil mi kanka? Oğlum cevap ver.
Yok kanka değil.
Kanka yaşıyor mu?
Kanka.
Ne oldu?
Konuşan Tom evime geldi. <laughs>
Yüzünüzü gösterecek misiniz? Yüzü gösterecek.
Akraba mısınız?
Kanka konuş. Misiniz? Bir de nasıl tanıştınız?
Tamam kanka.
Kanka nasıl tanıştık?
Hatırlıyorum ben.
Nasıl?
Sen malsın. Hayır asıl sen malsın. Diye tanıştık.
Allah senin belanı vermesin diye.
<laughs> Şaka yapıyorum kanka.
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar öyle bir şey yok, yalan söylüyor.
Nasıl tanıştık? Doğru söyle vallahi. Doğru söyle.
Bir yaşındayken tanıştık.
Arkadaşlar Tekno mal.
Kanka bir yaşındayken tanıştık.
Şaşırmadığında zorluyorsun oğlum. Oğlum ne yapıyor? Arkadaşlar Tekno sesin for. Tekno. Arkadaşlar kankam öldü. Kanka.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Öyle zaten. Nasıl tanıştı arkadaşlar? Annelerimiz tanıştırdı.
Özlem abla arıyor.
Ne diyorlar? Ne alaka oğlum ya, yürü git. Oğlum, kanka. Alo. Kanka. Arkadaşlar. 2 dakikanızı alacağım. Çünkü Tekno 2 dakika bir rahatlık vermediği için. Hemen 2 dakika.
Az önce annen aradı.
Ama annem niye seni arıyor?
Kanka benim annem değil senin annen.
Tam niye arıyor?
Bilmiyorum ki. Anne
Annenin telefonunda olduğun için olabilir mi kanka?
diyor ki. He doğru.
Evet, Tekno'nun beyni doğru işliyor. Nasıl tanıştık?
Şaka yaptım.
Annelerim tanıştırdı. Tekno ile video gelecek mi?
Kesinlikle şaka.
Please cevapla.
No hayır hayır.
Ne oldu? Kanka. Ne oldu?
Kanka.
Ne oldu?
Köpek şuraya işedi.
Kanka cidden bu sıkıntı.
<laughs>
Anlamıyorum. Tekno ile video gelecek arkadaşlar. Hatta yarın gece 4'te çekeceğiz. Cumartesi günü gelecek. Söyle.
Arkadaşlar hatta şöyle bir video çekeceğiz.
Nasıl?
Videonun konusu konuşan ben katil mi?
Kanka.
<laughs>
Senin yapacağın espri. Neyse soru anlatsın. Çok iyi, çok iyisiniz. Sizi seviyorum. Video çekilişi yapacaksınız, ne oldu? Video çekilişi yapacaksınız. Yapacaktınız, ne oldu? Arkadaşlar video çekilişi iptal oldu.
Kanka benim video çekişimden iptal. Neydi lan ne? Şeyim yok. Haberim yok.
Oğlum video çekilişi yaptık. Ama video
Ha doğru ya, şimdi hatırladım.
Video çekilişi yaptık kanka ama video yapmadık. Hatırlatayım. Ne?
Kanka. Senin yapacağın işe ben. Kulağım sağır oldu. Öyle bir ses geliyor ki.
Kankamın kulağı sağır oldu. Allah ekber, bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu?
Ver o mikrofonu bana.
Niye?
Benim olduğu için oldu.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanka her şey senin yüzünden oldu. Onun bir suçu yok. Neyse arkadaşlar, bir dakika. Ana bir dakika, bir daha. Kanka. Kanka. Alo.
Efendim?
Ha, sesim geliyor mu?
Yok, gelmiyor.
Ha iyi boke.
Yok, Gelmiyor.
Pardon. Pardon arkadaşlar. Ufak bir kaçırış oldu da. Neyse arkadaşlar, ablam gitti şeyi aldı. <gasps> Artık yaşar ya. Kanka.
Efendim.
Konuşsana oğlum. Niye konuşmuyorsun?
Konuşasım yok.
Ne?
Neden diyorsun?
Kanka ne diyor? Neyse arkadaşlar.
Kanka annem şey yapıyor. Hadi kapatayım.
Arkadaşlar şey yalan oldu. Mikrofon.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Hayat şaşırtmaz hep zaten. Destinanay.
Berday.
Aa,
Haberday.
Kanka.
Haçivital.
Ne diyor?
Portini koyayım.
Den
Video iptal olduğuna göre her şeyi söyleriz.
Hayat şaşırtmaz hep zaten.
Geri zekalı.
Ne diyorsun?
Mal.
Evet kanka, dinliyorum.
Geri zekalı mal.
Oğlum ne var?
Kanka telefonu vermem gerekiyor.
Hayır.
Kanka annem istiyor. Annemin telefonu.
Hayır. Tamam kanka ver.
Kanka bence diğer videoyu yayınla.
Ne diyor?
Hani bir tane daha video çekmiştik ya.
<clears throat> Kanka yarın o.
Ha, tamam kanka, hadi kapatıyorum.
Hadi bye. Allah rahmet eylesin.
Bye.
Rahmetli çok sevimliydi. Şüpheli. <clears throat> Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tekno da gitti. Lan bu değil. Lan ben bunu istemiyorum. Hayır. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şunu kocaman yapayım. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizi seviyorum. Bu video yayınlandığında Tekno ölmüş olacak. Şaka yapıyorum. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Sizi sevmiyorum. Yeah! Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Soru cevap bu kadardı. Gör gör.